Herkese merhaba arkadaşlar. Salatalıkları akvaryuma koydum. Ee, gördüğünüz gibi kokuyu alan geldi arkadaşlar. Bütün aile toplanıyor. Saklananlar ee, piyasaya çıkıyor diyebilirim. Bu arada e, tül kuyruklarım daha salatalığın ne olduğunu bilmiyorlar. Zamanla öğrenecekler. Bu da düz kuyruk olan L yüz kırk dört. E, aldığım yeni L yüz kırk dört Gold serisi arkadaşlar. Lofing L yüz kırk dört tül kuyruk. Yavaş yavaş kokuyu alanlar geldi. Dediğim gibi suyun üstünde bırakmamın nedenini e, bir önceki videomda anlatmıştım. Tekrar söylüyorum. Balıklar e, altlarına giriyor. Girdiği zaman da üst tarafta balık olduğu zaman ağırlık yapıp alttaki balık zarar alabiliyor. Onun için e, böyle e, çatallarla e, sebzeleri dik bıraktım. Yani sebze dediğimde salatalık arkadaşlar. Kokuyu alan herkes gelmeye başladı. Canavar gibi yiyor ya. Maşallah pehlivan ya. Güzel bir dişimiş. Bu da albino olan arkadaşlar. Lepistesler de faydalanıyor. Bunları sürekli yapın arkadaşlar, böyle yemlemeyi. Bazı arkadaşlar yorumlarda da belirtti. Ne tür şeyler kullanıyorsun? Ya ortalama benim şu ana kadar kullandıklarım kabak, salatalık, kırmızı biber. Birçok kişi e, kullanımda e, şey diyor, bezelye olabilir, başka şeyler daha olabilir diyor. Daha denemedim ama e, çok iyi olan kişiler e, kesinlikle diyor arkadaşlar. Ya ben e, yavaş yavaş geçmeye başlayacağım öyle e, enzantrik şeyleri diyelim. Akvaryum hareketlendi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bu yeni aldım e, tül kuyruklar Gold serisi. Onlar da zaten kokuyu alınca gelmeye başladılar arkadaşlar. Her yerde var tül balıklarımız. Videoyu burada bitiriyorum. Kesinlikle tekrardan söylüyorum. Balıklarınızı sebzesiz bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.